Herkese günaydın, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi yurt dışıyla başlamak istiyorum. Öncelikle bir S and P'ye bakalım. Hatırlarsanız Ocak ayından gelen, iki bin yirmi iki Ocak ayından gelen bir düşüş trendi var diyorduk. Dün de e, bu bölgeye geldik. Tekrar bu direnci çalıştırıp sert satışlarla karşılaştık. Bu düşüşün nedeni verilerden çok Fed üyelerinden gelen açıklamalar oldu. Ve Türkiye saatiyle saat e, altı civarları çok sert satışlar gördük. Dün bahsettiğimiz üç bin dokuz yüz altmış dokuz üç bin dokuz yüz elli üç desteğini şu an için kırmış durumda. Aşağıda bir sonraki destek bölgesi üç bin sekiz yüz seksen üçü takip edeceğiz. Bu satışların devamı için ise bakın şu yükselişin başladığı seviye önemli diyoruz. üç bin yedi yüz doksan dört, üç bin sekiz yüz on sekiz şu aralığı takip ediyor olacağız. Eğer bu desteklerden dönüp yükselişe tekrar geçecek olursa da yukarıda dört bin yüz altı geçildiği takdirde ancak e, yükselişlerin devamını bekleriz. Aksi takdirde şu alan fake bir kırılım için oldukça uygun bir alan olarak gözüküyor. Buradan hızlıca bir DAX'a geçelim. DAX güçlü durmaya devam ediyor. Dün bahsettiğimiz bir destek bölgemiz vardı. on beş bin yüz kırk dört, on beş bin doksan sekiz. Bu bölgenin daha henüz altına inmedi. S and P bu bölgeyi kırdı hatırlarsanız. Burada aslında isterseniz esas kritik seviye şöyle bir geçmişten baktığımızda şu tepe bölgesini oluşturan alanın destek bölgesi çok kritik. Bunun üstüne atmış durumdayız. Bakın uzunca bir süre bu bölgeyi direnç olarak da çalıştırdı. on dört bin dokuz yüz kırk beş, on dört bin beş yüz elli dört, on dört bin dokuz yüz kırk beş üstünde kaldığı sürece burada yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. on dört bin beş yüz elli dört altına inecek olursa da satışlar çok sertleşir. Evet, biraz geniş bir alan ancak orta uzun vadeli baktığımızda bu bölgenin DAX için çok önemli olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradan gelelim bizim borsamıza. Dünkü videoda bahsettiğim beş bin dört yüz yirmi direncimize ulaştık. Bu bölgede bir dirençle karşılaşıyoruz. Gayet normal. Bir önceki tepe bölgemiz sonuçta. Şu an için söyleyebileceğimiz burada bir arz talep dengelenmesi oluşmuş durumda. Dolayısıyla şu an için bu yatay bandı bize işaret ediyor. Ancak tabii hali hazırda beş bin dört yüz yirminin kırılma ihtimali de masada. Ben bu tür durumlarda hemen bir on beş dakikalık grafiklere kadar inip analizimi daha dar bir alanda yapmaya çalışıyorum. Burada da bakın iki tane seviye karşımıza çıkıyor. Birincisi dün oluşan bir destek bölgemiz beş bin üç yüz otuz altı beş bin üç yüz on bölgesi. beş bin dört yüz yirmi görüldükten sonra gelen satışların tekrar alıma döndüğü bir alan. Ancak bakın bunun da altında şurada bir konsolidasyon bölgesi var. Bu konsolidasyon bölgesinin desteği daha da önemlidir bizim için. Dolayısıyla ben burada stop seviyemi aşağıda beş bin iki yüz altı beş bin yüz doksan dörtlere kadar çekebilirim. Bu seviyelerden hangisini kullanacağınız sizin risk algınıza veya Maliyetinize göre değişmektedir. İsterseniz yukarıda beş bin üç yüz onu kullanırsınız. İsterseniz aşağıda beş bin iki yüz altı, beş bin yüz doksan dört, beş bin yüz doksan beşin altında kapanışlarda kesin stop olmak gerekir. beş bin dört yüz yirmi direnci çalıştı ve piyasa tekrar satışa dönüyor diyebileceğimiz bir süreç olur. Şimdi bugün bir konuda size bir uyarıda bulunmak istiyorum. YouTube'da çok fazla böyle gene uzun vadeciler veya e, temettü yatırımcısı olun gibi nasihatler, bilgiler verenler var. Bununla ilgili ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Evet, temettü yatırımı çok önemlidir borsada. Hatta ben temettü getirisinden ziyade bedelsiz sermaye artırımlarını tercih ederim. Mümkünse şirket temettüyü dağıtmasın, karını kasasında biriktirsin. O birikimle yeni yatırımlar yapıp e, şirketi büyütmesi benim daha çok hoşuma giden bir yatırım şekli. Bu sayede büyüyen bir şirketin e, hisse miktarını arttırarak bu süreci geçirmek benim için daha keyiflidir. Dolayısıyla evet, temettü yatırımcısı olmak veya bedelsiz sermaye artırımlarını kovalamak çok güzel bir yatırım yöntemidir. Ancak e, bu hisseleri nereden olursa olsun al mantığı da bana hiç doğru gelmiyor. Ali Perşembe hocamızın bir e, kitabında okuduğum bir Warren Buffett'ın sözü var. Oradan yola çıkarak bunu size daha net anlatmaya çalışacağım. Warren Buffett e, inek süt için, hisse temettü için demiş. Güzel bir benzetme. Dolayısıyla bu inek süt benzetmesinden yola çıkacak olursak, aldığınız süt eğer elinizdeki bir ineği iki inek yapmayacaksa o alınan sütün hiçbir kıymeti yoktur. Bunun da tek yolu ineği doğru fiyata almaktır. Eğer siz hisse senedini doğru fiyata almadıysanız gelen temettünün de bir kıymeti olmaz. O nedenle evet, temettü çok önemlidir. Temettü yatırımcısı olmak çok kıymetlidir. Ancak e, bunun birinci şartı ineği doğru fiyata almaktan geçer. Sonuçta o aldığımız bir inek iki inek oluyorsa bir kıymeti var. Aksi takdirde yaptığımız iş hammallıktan öte geçmeyecektir. Uzun lafın kısası, evet, temettü yatırımcısı olun ancak doğru fiyattan temettü yatırımcısı olursanız bu işin kıymeti olur. Aksi takdirde boşa kürek çekmiş olacağınızı da unutmayalım. Evet, kısaca borsadan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.